Teorik olarak elde etmekle işimiz bitmiyor. Rabbimiz bize dünyayı tamir etme, dünyayı imar etme görevini vermiştir. Dolayısıyla Rabbimizin herhangi bir şekilde bir emrini ümmet olarak ihmal ettiğimizde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin herhangi bir tavsiyesini çiğnediğimizde maalesef ümmet olarak çiğnenen biz oluyoruz. Onun için şu anda zulüm altında inliyor oluşumuzun, çiğneniyor oluşumuzun temel sebebi ümmet olarak Rabbimizin emirlerini yerine getirmeyişimizdir. Bunu itiraf etmemiz lazım ki ayağa kalkabilelim. Bakın, münker dediğimiz ne aklın, ne fıtratın, ne dinin, ne insani değerlerin asla kabul etmediği bütün her şeye münker diyoruz. Münkerin değiştirilmesini söylüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Değiştireceksiniz. Dilinizle, elinizle, kalbinizle değiştireceksiniz ama. Ve maalesef süreç şu şekilde işlemiş. Elde güç varken, ümmetin gücü var iken, eğer münkeri değiştirmeyecek olursa, o zaman bütün iş, bütün sorumluluk, mesuliyet maalesef dile geçiyor. İş dile kalıyor yani. Bu sefer dil konuşmaya başlıyor, münkeri değiştirmeye çalışıyor. Ancak dilin gücü elden kaynaklandığı için, el de kendi gücünü kullanma fırsatını kaçırdığından dolayı dilin maalesef gücü etkisiz hale gelmeye başlıyor. Ve dikkat edin, şu anda işlenen mezalime bütün dünya Müslümanlarından sesleniş var. Yapmayın, etmeyin, tehditler, mehditler ama boş. Niçin? Çünkü dil gücünü artık elden alamaz vaziyete gelmiş. Ve zaman içerisinde dil de acziyetini ifade ediyor, itiraf ediyor adeta ve susmayı tercih ediyor. Sonra bütün iş kalbe kalıyor kıymetli kardeşlerim. Şimdi sorarım, elin değiştiremediğini, dilin değiştiremediğini kalp nasıl değiştirsin? Onun için tekrar bizim güçlü imani bir ele ihtiyacımız vardır. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala gücünüzü toplayın demiş, biz ise maalesef tembelliği seçtik. İttifakla güçlenirsiniz dedi, biz ise tefrikayı seçtik, bunu maharet zannettik. Irklara dayanan, ulusal bir takım şeylere dayanan ya da menfaatlara dayanan devletçikler kurmayı bağımsızlık zannettik. Ama maalesef bağımsız olalım derken namerde bağımlı olduk. Ümmetin hali bu.
Demiş ya şair, "Kunna ummeten ter'al ganem, feca'el İslam, fecealena ner'al umem. Ve indema ibteadna anil İslam, sırna agnamen ter'anel umem." Biz koyun güden bir millet idik. Cahiliye dönemini hatırlayalım. Sonra İslam geldi, bizi öyle bir hale getirdi ki artık koyunların yerine ümmetleri, milletleri idare edecek hale geldik. Ne zaman ki İslam'dan uzaklaştık, bu sefer biz koyun olduk, başkaları bizi yönetmeye başladı. Onun için kıymetli kardeşlerim, öyle bir ilmi, irfani, hikemi bizim bir aksiyona, enerjiye, faaliyete başlamamız lazımdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında olduğu gibi, Kur'an-ı Kerim'in öngördüğü gibi kuvvetiyle, iradesiyle, enerjisiyle, heyecanıyla yepyeni bir ümmet doğabilsin. Onun için bizi ayağa kaldıracak bir ilme ihtiyacımız var. Dünyayı algılayacağımız bir irfana ihtiyacımız var. Bütün olayları analiz edebilecek, çözüm üretebilecek bir hikmete ihtiyacımız var. O açıdan kıymetli kardeşlerim, dava büyük. Dava büyük ve bu davayı kaldırabilmek için de maharet ister işte. Elbette ki dağların dahi kaldıramayacağı kadar büyük bir davadır. Ancak unutmamamız lazımdır ki biz bu davayı ilimle, irfanla yüceltmeye çalıştığımız zaman da dağlardan daha yüce bir derece elde ederiz Allah katında. O açıdan fazla uzatmadan Rabbimizin emrine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrine, bizi marifetullah'a götürecek, bizi hikmetli kılacak, bizi dünya sahnesinde aziz kılacak ilmi melekelere ihtiyacımız var. Bu merkez başta olmak üzere diğer bütün ilim merkezlerinin bu mecralardan geçen bütün kardeşlerimizi bu olgunluğa eriştirmesini Rabbimden niyaz ediyor. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi takdim ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.